Ya şaka gibi ama kurtların yuvasına yavru kedi girdi arkadaşlar. Bunlar şu an onun farkında değil. Hayır. Geç. Geç. Suyu da devirmiş geri zekalı. Arkadaşlar şurada yavru kedi var. Şimdi bunu oradan kurtaracağım. Hayır girme. Hayır. Arkadaşlar geri zekalı oraya gitti. Şimdi Poyraz'ı çıkartacağım oradan. Geç. Hayır. Korkutuyorum ki bak. Hayır. Şimdi bunu alıp orada bir yere bağlamam lazım. Çünkü tavuklar dışarıda. Geç. Hayır bekle. Yavaş. Yavaş. Yavaş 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 arkadaşlar. Ayı gibi. Hayır. Bekle. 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 Bir tane yavru kedi de içeride. Hayır. Ares fark etti arkadaşlar. Şşt. Geç. Şimdi eğer oradan almaya çalışırsam korkabilir arkadaşlar. Şimdi kurtları bahçeye salacağım. Bahçede de yavru kedi var. Şu tekerlerin altına saklanmış. Bak anneleri de burada. Yavruları oraya getirmiş. Şimdi şuradan yavrunun çıkması için şeyi kaldıracağım bak. Bak buradan çıkabilirsin yavru. Arkadaşlar. Buradan atlarsa hiçbir tehlike yok. Böyle buradan elimi kapatayım yuvaya girmesin. Yapma. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de saldırıyor. Aşağı atlayacak ya. Kafeslerin içine atlayacak arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız? Bu taraftan geçerken içeri düşerse bitti. İçerideki kurtları salarsam bahçedeki kedi gider. Yani bu geri zekalı anne niye buraya getirmiş bilmiyorum. Bunu bağladım buraya. Bunu bağladım. Anne kedi nerede? Ha, diğer yavru nerede? Başına bela. Ya sular yeni geldi. Hayvanları ve çiftliği temizlemeye geldim. Başıma aldığım işe bak ya. Nerede ya bu diğer kedi? Allah'ım. Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Aha burada. Nerede senin yavrun? Kaç. Eşşoğlu eşek seni. Kuş da burada. Kediler gelip gelip gidiyor. Daha yeni bayağı bir et verdim. Ama burada olması aşırı tehlikeli arkadaşlar. Ya Rabbi. Civcivler hadi siz içeri. Hadi koş koş koş. Hadi içeri. Civcivlere bir şey yapmıyorlar Allah'tan. Ya şimdi ben köpekleri saldım. O yavru kediyi görmezsem gidecek arkadaşlar. Evet, bunları içeri koyalım. Şurayı kapatalım. Şimdi bu geri zekalı kediden kurtulmam lazım. Sinirlenmemin sebebini yanlış anlamayın arkadaşlar. Onların sağlığı için yani, Allah muhafaza. Farkında olmayız. Köpekler onları yer. Bu sefer vicdanın ızdırap çekeceğiz. Üzüleceğiz. Bakalım diğer kedi oradan aşağı atlamış mı? Şşt. Hayır. Hayır. Hala orada geri zekalı kedi. Evet, diğer kediyi buldum arkadaşlar. Su tuttum buraya, nerede olduğunu görmüyordum. Şimdi burada bunlar yavrular. Öyle çok su tutmadım etrafı arkadaşlar. Sudan rahatsız olduklarını bildiğim için azar azar tuttum. Bak tırmanıp oradan çıkması lazım. Şöyle yabaniler bu arada ele gelmiyorlar. Şöyle aşağıdan korkutacağım sadece. O delikten kaçsın, canını kurtarsın diye. Hadi, hadi. Yok. Bir sakinleşsin. Ama işte gözümden kaçarsa bu sefer ben bulamam arkadaşlar. Göremezsem de Allah muhafaza köpeklerin midesine gider. Şimdi o yüzden önlem alma zamanı. Ya nereden geldi bu başıma ya? Yemin ediyorum. Şöyle bismillah. Neredesin? He? Manyak mısın sen ya? Hı, araya sıkıştın. Bak bana saldırma. Ben seni kurtarmaya geldim. Bana saldırma.
Heh, o taraf iyi, o taraf iyi. Tamam. Orada beklesin arkadaşlar. Aşırı saldırıyor. Yani ellerimi paramparça yapar arkadaşlar. Ben şimdi bunu fileyle yakalayacağım. Şöyle bir file vardı burada. Fileyle yakalayacağım. Hem zarar görmez hem ben zarar görmem. Ama vallahi köşeye sıkıştı. Elle de yakalayabiliriz bence. Şşş, sakin. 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 Şöyle korkutmadan gel. Aha, yakaladım. Yakaladım arkadaşlar. Oh, fena ısırdı. Bir şey diyeyim mi? İğne gibi dişlerini sapladı arkadaşlar. Evet, kayboldu. Bu tamam. Bu arada harbiden eldivendeyken bile çok fena ısırdı. Hayır. Bu hala burada arkadaşlar. Bu hala burada. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Yani bu tarafa geçmemesi için ne yapacağız? Bakın hala burada. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu geri zekalı suyu devirmiş. Bugün geldim ya, her şey üst üste geliyor. Poyraz sen burada kalman lazım dostum. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar onu nasıl oradan kurtarabiliriz? Şimdi eğer ki oradan düşerse Poyraz'ın kafesine düşmesinde bir şey yok. Ama Poyraz'ın kafesine düşerse bu tellerin arasından geçebilir. Bunların yuvasına girebilir. Bunların yuvasına girerse büyük tehlike. Yani direkt yerler. Yuvaya düşmeden bunu dışarı göndermemiz lazım. Yani yuvaya düşmeden bunu dışarı göndermemiz lazım. Acaba nasıl? Şu fırçayla arkadaşlar ne yapabiliriz? Şu fırçayla acaba dışarı atabilir miyiz? Yavru kedi gitti mi ya? Gitti mi acaba? Neyse gitmiştir herhalde. Ha, şapşal anne. Evet şimdi Şimdi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu elle yakalarım ya. Ama işte korkuyorum aşağı atlamasın değil mi? Atlamazsan çok iyi olur. Bak burayı senin için açayım. Bak aşağıya inebilirsin. Çok yakın arkadaşlar yer. Elimi şuradan getireyim. Ya dur ya, fırçayla yapayım. Aha. Arkadaşlar şöyle bence işlem tamam. Hadi. Hadi. Dur. Orayı kapattık. Dur dur dur. Bir dakika. Ah, yuvaya girdi. Evet, buradan kurtardık arkadaşlar. Videoyu durdurdum, o esnada arkadan yakaladım attım. Selamünaleyküm. Kral, yavru kedi mi girdi buraya? Sizin köpeğe, yani köpek burada var mı? Tamam, bir şey olmaz o zaman bence. Aha da burada arkadaşlar. Şerefsiz, sakin ol lan. Neyse. Kurtuldu çok şükür. İnşallah bir daha gelmez. Yani arkadaşlar görmeseydim Allah muhafaza ölebilirdi bunlar. Ki çok normal. Çünkü köpeklerin çiftliğine giriyorsun. Köpek de bilmez biliyorsunuz doğası gereği. Kedi de bilmez köpek çiftliği olduğunu. Ama kokularından falan anlaması lazım. Şimdi burada diğerleri buradaydı lan daha yeni. Ha burada arkadaşlar. Şimdi anne onu bulur. Diğer kedi de buraya gelir büyük ihtimalle. Evet, bir aileyi hemen hemen kurtarmış olduk. Arkadaşlar gerçekten aşırı aksiyonluydu. Yani görmeseydim çok kötü şeyler olurdu ve benim vicdanen uyuyamayacağım bir gece olurdu. Ama Allah'ım dostum gördük. Bu arada balıklarımızı görüyorsunuz maşallah. Şimdi kaç gündür elektrikler yoktur. Yani rezil durumdayız. Ama Allah'a hamdolsun bugün itibariyle elektriklerimiz geldi. Çimlerde sulamaları yaptım otomatik sulamayla.
Kediler gelmeseydi daha iyiydi ama neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi bahçede kedi kalmadı arkadaşlar. Anne kediyi ve yavru kedileri gönderdik. Bahçede kedi medi kalmadı. Bayağı bir baktım etrafa. Poyraz'ı birazdan salacağım. Çünkü şimdi salamam. Poyraz. Maalesef Poyraz'ın şu ayağı. Ya uyuz oluyorum. Lan o kadar iyileştiriyorum, tekrardan başladı arkadaşlar. Neyse çözeceğiz. Yapacak bir şey yok. Güzel bir aksiyonlu an yaşadık. Allah'a hamdolsun kimseye de zarar gelmedi arkadaşlar. Evet, umarım yani kısa bir video oldu ama böyle videolar sonu mutlu olduğu için güzel oluyor arkadaşlar. Yavru kedi fena ısırdı arkadaşlar. Bu arada yavru kedi falan demeyin. Bunlar ısırdığı zaman çok ciddi ısırıyor ve pençeleri hakikaten iyi iş yapıyor. Hatta bir elimi açayım bakayım dişi elime gelmiş mi? Hafiften bir kızarıklık olmuş ama önemli değil. Çünkü dediğim gibi bu yavru hayvanların, kedi ve köpeklerde dişleri çok sivri oluyor. Neyse ki onlar kurtuldu arkadaşlar. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bak bak bak, savaş çıktı bak. Bak savaş çıktı bak. Şşş, sakin olun, sakin olun. Sakin olun. Hayır, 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 hayır. Sakin olun abi. Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.